Bazen eski bir kitabın kapağını açınca yüzünüze vuran o koku var ya, işte o koku sadece mürekkep ve kağıt kokusu değildir. Yüzyılların birikimi, yaşanmışlıklar hepsi o sayfalara sinmiştir. İşte bugün o sayfalardan birine, tarihçilerin kutbu Halil İnalcık'ın o dev eseri Devlet-i Aliye'nin ikinci cildini aralayacağız. Birlikte Osmanlı İmparatorluğu'nun en çalkantılı, en sancılı dönemlerinden birine, 17. yüzyılın o krizlerle dolu yarım asrına bir yolculuk yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Her şey, koskoca bir imparatorluğu bir arada tutan en temel gücün, yani padişah otoritesinin sarsılmasıyla başladı. O dönemin aydınları, Koçi Bey gibi, Katip Çelebi gibi isimler bu gidişata tagayyür ve fesat diyorlardı. Yani bozulma ve çürüme. Peki ne oldu da yüzyıllardır sarsılmaz denen bu güç bir anda çözülmeye başladı? Aslında cevap sarayın kendi içinde başlattığı bir uygulamada saklıydı. Bakın, eskiden şehzadeler pişsin diye, devlet yönetimini öğrensin diye Anadolu'ya sancaklara gönderilirdi. Adeta bir staj gibi. Ama taht kavgaları devleti çok yıpratınca buna bir son vermek için kafes sistemi getirildi. İyi niyetli bir adımdı belki ama hiç beklenmedik, çok daha tehlikeli bir sorunu doğurdu. Tecrübesiz padişahlar. Şöyle bir düşünelim. Osmanlı İmparatorluğu devasa bir kemerli yapı olsun. Padişah da o kemeri ayakta tutan en tepedeki tek bir taş, kilit taşı. Eğer o taş zayıflarsa, çatlarsa, bütün yapının ağırlığı nereye biner? Onu taşımak için yapılmamış duvarlara, yani saraydaki başka güç odaklarına. İşte kafes sistemi tam olarak bu kilit taşını çatlattı. Sonuç ne oldu? Sonuç ortada. Tahta çıkan padişahlar ya devleti yönetemeyecek kadar çocuk, ya akli sağlığı yerinde değil, ya da dünyadan bir haber tecrübesiz gençler. İmparatorluğun en tepesinde, karar mekanizmasının tam kalbinde devasa bir boşluk oluştu. Ve bilirsiniz, siyaset boşluk tanımaz. Padişahın yarattığı o otorite boşluğunu doldurmak için birileri hemen öne atıldı. Artık imparatorluğun kaderi Divan-ı Hümayun'da değil, haremin koridorlarında, Valide Sultan'ın odasında, Yeniçeri kışlarında belirleniyordu. Güç merkezi tamamen kaymıştı. Artık önemli olan liyakat değil, padişaha ve onun annesine olan yakınlıktı. Bu yeni dönemde ipler işte bu isimlerin elindeydi. Özellikle Kösem Sultan gibi inanılmaz güçlü valide sultanlar, çocuk yaştaki oğulları hatta torunları adına devleti yöneten birer naibe gibiydiler. Darüssaade ağası ve Yeniçeri komutanlarıyla kurdukları ittifaklar sarayı devlet içinde ayrı bir güç odağı yapmıştı. Zaten bu döneme Kadınlar Saltanatı denmesi de boşuna değil. Şimdi Darüssaade ağası unvanı çok kritik. Bu kişi sadece haremin yöneticisi değildi. Asıl gücü Mekke ve Medine'ye ait vakıfların, yani inanılmaz bir servetin kontrolünü elinde tutmasından geliyordu. Bu sayede devletin en zengin, en nüfuzlu isimlerinden birine dönüşüyordu.
Padişaha ve Valide Sultan'a olan yakınlığı da onu neredeyse sadrazam kadar etkili kılıyordu. O kilit taşı bir kere çatladı ya, şimdi tüm yapı temellerinden sarsılmaya başlıyor. İmparatorluk adeta bir domino etkisiyle birbirini tetikleyen bir krizler zincirinin içine düştü. Her şey savaş meydanlarında başladı. Özellikle Avusturya ile yapılan uzun savaşlarda bir şey anlaşıldı. Osmanlı'nın o meşhur tımarlı sipahi ordusu artık düşmanın tüfekli piyadeleri karşısında etkisiz kalıyordu. Mecburen tüfekli ve maaşlı askerlerin, yani Yeniçerilerin sayısını hızla arttırmak zorunda kaldılar. Bu askeri bir devrimdi, evet, ama maliyeti korkunç olacaktı. İşte size bir rakam, 75.868. Bu maaş ödemek zorunda olduğun asker sayısı. Bu kadar büyük bir orduyu beslemek için sürekli nakit paraya ihtiyacın var demek. Peki o para hazinede var mıydı? Hayır. İşte bu da bizi bir sonraki krize, ekonomik çöküşe getiriyor. Hazine boşalınca devletin aklına ne gelir? Paranın ayarıyla oynamak. Yani paranın içindeki gümüşü azaltıp değersiz madenle karıştırmak. Buna tağşiş deniyor. Bunun sonucu ne? Enflasyon patlıyor, paranın değeri bir anda pula dönüyor ve piyasa sahte, kırpık paralarla doluyor. Halkın alım gücü sıfırlanıyor. Bir de üstüne artan vergiler binince devletin temel direği olan reaya, yani halk, perişan oluyordu. Ekonomik ve askeri bu çöküş doğal olarak siyasi felaketleri de peşinden sürükledi. Anadolu'da Celali isyanları bitmek bilmiyor, başkentte ise tam bir kaos yaşanıyordu. Genç bir padişah, 2. Osman, kendi askerleri tarafından tahttan indirilip vahşice katledildi. İstanbul esnafı yolsuzluklardan bıkıp saraya yürüdü ve bütün bu birikim tarihin en tüyler ürpertici olaylarından birinde patladı. Bir anlığına düşünün, askerler sarayı basıyor ve padişahtan 30 devlet adamının kellesini istiyor ve padişah çaresizce bu isteği kabul etmek zorunda kalıyor. İdam edilenlerin cansız bedenleri at meydanındaki bir çınar ağacının dallarına asılıyor. Bu olay, devlet otoritesinin ne hale geldiğinin, ne kadar dibe vurduğunun en korkunç, en somut kanıtıydı. İmparatorluk gerçekten de uçurumun kenarındaydı. 1656 yılına gelindiğinde imparatorluk artık can çekişiyordu. Venedik donanması gelmiş, Çanakkale boğazını tutmuş, hazine bomboş, ordu isyan halinde. Artık radikal, acımasız ama bir o kadar da etkili bir çözüm gerekiyordu. O dönemin bir tarihçisi durumu aslında çok net özetlemiş. Sistem yaşlanmış, çökmüştü ve bu çöküşün bütün yükü vergi veren halkın, reanın omuzlarındaydı. Oysa o halk olmadan ne hazine dolardı ne de ordu beslenirdi. Yani reanın perişanlığı aslında devletin de sonu demekti. Acil bir müdahale şart. İşte o müdahale Köprülü Mehmet Paşa'dan geldi. Çözüm, yaşlı ve kurt bir devlet adamı olan Köprülü'ye dilediğini yap diyerek, yani diktatörce yetkiler vererek sadrazamlığı teklif etmekti.
Köprülü o çatlamış kilit taşını demir bir yumrukla yerine oturtmaya çalıştı. İsyan edeni, yolsuzluk yapanı acımasızca cezalandırdı ve devleti yeniden hizaya soktu. Ve evet, Köprülüler ailesi imparatorluğu o an için kurtardı. Gemi batmaktan döndü ve bir asır daha yoluna devam etti. Ama o yarım asırlık kaos bir şeyi sonsuza kadar değiştirmişti. Padişahın o sorgulanamaz tanrısal otoritesi artık yoktu. İktidar artık bir pazarlık meselesiydi. Klasik Osmanlı çağı bitmiş, yeni ve çok daha sancılı bir dönem başlamıştı. Peki, size göre bu büyük kırılmanın asıl sebebi neydi? Her şeyin başı kafes sistemiyle gelen tecrübesiz padişahlar mıydı? Yoksa değişen dünya koşulları, yani askeri teknoloji Osmanlı'yı bu sona mecbur mu bıraktı? Ve tabii Kösem Sultan. Sizce o, bu kaosun içinde devleti ayakta tutan bir denge unsuruydu, yoksa kendi hırslarıyla çöküşü daha da mı hızlandırdı? Düşüncelerinizi, yorumlarınızı gerçekten çok merak ediyorum. Bu tarih yolculuğuna bizimle devam etmek için takipte kalmayı unutmayın.